Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanı içinde, kalfur zamanı içinde M Ç U Brookhaven Rap Evler'in on dokuzuncu mu? on dokuzuncu bölümünü çekiyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar aslında ben önceki bölümde ölme numarası yapmıştım. Artık ben aslında ben ölmedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o, oyuna da yeni güncellemeler geldi arkadaşlar. Ben de o evimi sattım, yine sattım arkadaşlar ben evimi ya. Arkadaşlar her seferinde satıyorum. Havuzdayken bile evimi sattım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kaç tane birden ev sattım ben. Tam olarak on bin tane galiba arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Artık yeniden Brookhaven'ı çekiyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. on dokuzuncu bölümü. Arkadaşlar oyuna çöpçülük gelmiş gördüğünüz gibi. Çöp kovaları var gördüğünüz gibi. Çöpçüler bunları toplayacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir kamp evi geldi arkadaşlar bu oyuna gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hem çöp, çöpçü geldi arkadaşlar bu oyuna. Hem de kamp alanı geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bura kamp alanı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kamp alanına gelelim artık ya. A few moments later. Ay sonunda az kaldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bura kamp alanı. Şehrimizin de manzarası çok güzel ya arkadaşlar. Buradan manzarayı izleriz. Summer Camp yazıyor arkadaşlar. Bura kamp evi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kamp evi bura. Şimdi burayı gezdireceğim size arkadaşlar. Kamp evi. Ay şurası büyük ihtimal tuvalettir. Evet tuvaletmiş. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şurası da çıkış arkadaşlar. Kamp evini gör-, gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Kamp evi. Arkadaşlar daha göstereceğim bir sürü şey var. Ve de biraz midemiz bulanabilir. Tabii ki de aqua park arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aqua parktan kayacağız şimdi. Arkadaşlar bu evde aqua park bile var arkadaşlar. Ben burada yaşayayım bence. Artık söz bir daha ev, ev satmayacağım bir daha. Söz arkadaşlar. <laughs> Yeah! Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan kayacağız. İlk önce şu kırmızıdan başlayalım arkadaşlar. M Ç U, M Ç U, on dokuzuncu bölüm. Ah kafam gitti. Ağzım burnum kırıldı. Ah şuradan çıkacağız. Oo bu hızlandı. Bu yürüyen merdivenmiş arkadaşlar. Bu hızlı. Hiç bilmiyordum arkadaşlar. Şimdi sarı yapalım arkadaşlar. Mavi, e, şey arkadaşlar. Mavi orijinal. Hadi kayalım. M Ç U. Ay, ay, oh, ah, ay. Kayamadım bile oraya. <laughs> M Ç U ya. Neyse. M Ç U hadi başka şeyler de yapalım. Evet, başka şeyler yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Neyse. Sarıyı denedik. Şimdi ne renk var? Şimdi yeşil var arkadaşlar. Sonra da mavi. Sonra da şey bu ne moru? Bu da sonra en sonda mor arkadaşlar. En son moru açacağız. Yeşil bakalım nasıl. Yeşil uf, bu bayağı bir tehlike. Labirent gibi arkadaşlar. Oh oh. <laughs> M Ç U her yere çarptı. Labirent gibi. Oh. <laughs> Ama hiç komik değil ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Çıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıktık. Ay yoruldum. Şimdi neyi yapsak? Şimdi orijinali yapacağız arkadaşlar. Yani mavi olan. Yani bunda bir şey yok pek. Ama bu da eğlenceli. Aa! Piu, pum, ah. Kamp alanından uzaklaştım be. <laughs> Şimdi iki saat yürüyeceğiz arkadaşlar ya. <laughs> Neyse. Hadi bakalım gidelim. Yeniden başka şeyleri de deneyeceğiz arkadaşlar. Galiba o bordo, bordo değil ya. Bordo en açığı arkadaşlar. Morun en açığı da arkadaşlar o. Ya bu yavaş ya. Ben böyle hızlı gidelim ya. Böyle daha hızlı. Neyse arkadaşlar. iki saat yürüdük. <laughs> Neyse. Şimdi sıra bunda. Bunun ismini unuttum. Bir mor arkadaşlar. Neyse kayalım. Aa, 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 aa. Ah, ah, ah. Yine iki saat yürüyeceğiz ya. Ya bak beni fırlatma abi. Şimdi yine iki saat yürüyoruz. A few moments later. Oturmayacağım arkadaşlar. Gerçekten bu nasıl bir şey? Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Devam ki. Hadi bakalım. Geldik. Magenta mı ya bu? Yok, magenta da değil. Aha şu tam mor arkadaşlar. Bu da tehlikeli. Neyse arkadaşlar. Oh ay ah of ah ih oh M Ç U. Var ya burada başıma gelmeyen kalmadı ya. Neyse. Bir daha ben buradan kaymam ya. Ya gitmeyeceğim be. Bana ne, kaymayacağım. Midem bulandı yani. Hı. Neyse arkadaşlar. Ya keşke e, keşke yanımda marshmallow olsaydı, gece yerdim ya arkadaşlar. Hı. Marshmallow getirmeyi unuttum. Arkadaşlar şimdi gemiye gidiyoruz arkadaşlar. Yine gemiye gidiyoruz.
Arkadaşlar bir önceki videomda ben küçük küçülmüştüm arkadaşlar. Büyücü beni düzeltmişti arkadaşlar. Şimdi ben artık düzgünüm arkadaşlar. Büyücü beni düzeltti. Arkadaşlar. Şu gemiye bir bakın arkadaşlar. Komple gezelim içine. Ah kafam. <laughs> Şuradan çıkabilir miyiz? Çıkamıyoruz. Benden de bir şey olmaz. Aa şurada yeraltı var arkadaşlar. Yer altına da bir bakalım. Hmm, bura nereye? Hmm. Şura, şurada bir şey yok. Geminin kırıkları var. Neyse. Şu nerelere geçsem ya, kafam karıştı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Çıktık. Ya ben buraya gelmemiş miydim? Neyse arkadaşlar, bugün bugün arkadaşlar bu gemi yeter arkadaşlar. Artık gidelim ya. Şöyle bir güneşleneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar güneşleneyim. Ay. A few moments later. Of, her yerim kıpkırmızı oldu. Aa yanıyorum aa, her yerim kıpkırmızı oldu. <laughs> Of, her yerim kıpkırmızı oldu. Su su su. Ay düzeldim arkadaşlar. Her yerim kıpkırmızı olmuştu. Güneşte çok durduğum için arkadaşlar. Öyle oluyor arkadaşlar. Neyse hadi gidelim. Kendime bir ev yapayım arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Sokakta mı yaşıyorum neredeyse? Ama ben burayı sevdim arkadaşlar. O yüzden bura benim evim arkadaşlar. Bundan sonra bu kamp evinde kalacağım arkadaşlar. Ben bana ne? Tatil evi, matil evi. Bana ne? Abi araba var şurada. Ay boğulacağım ya. Oo burada birkaç kişi kamp yapmaya da gelmiş hanımefendi. Ya dur, ora benim evim ya. O dur. Ne yapıyorsun? Benim evimden uzak dur. Bir dakika ya. Şimdi yandım ben. <laughs> Öf. Gerçekten bu nasıl bir şey? Ne alaka o mutlu surat? Arkadaşlar şurada boşluk görmüştüm. O yüzden ona bastım. <laughs> Şimdi ne olacak ya? Ama bayağı bir kızmaya başlıyorum ha. Hmm. Gel şimdi buraya sen. Gel buraya kadın. Şimdi ben sorarım sana. Dur bakalım. Gel bakalım, gel gel gel. Hmm.
Dur bakalım. Hola mı? Hola yazıyor arkadaşlar. Ha, şu hareketler nerede? Uzaklaşıyor mu? Gel buraya gel. Döveceğim seni. Gel. Al sana. Gel buraya. Hmm. Bir güzel seni dövdüm. Bir yumruk attım. <laughs> Canım acıyor. Hak ettin ama bunu. Bir de hala yazıyor. Hola yazıyor ya. Evimde ne arıyorsa arkadaşlar. Oo, şu sıcak spaya bir bak. Ah. Neyse arkadaşlar. Şehir meydanına yine dö- döneceğim arkadaşlar. Çok kızgınım zaten. Hmm. Hmm. Kim benim evime girmeye cüret eder acaba? Neyse arkadaşlar. Artık sakinleşeyim ya. İnşallah o benim evime girmemiştir. Hadi bakalım. Hı, sakinleştim. Heh, şöyle mutlu olayım ya. Sinirlenmek ne fayda eder? Neyse arkadaşlar. Ay, şu ne ya? Bir şey ama neyse arkadaşlar. Bilmiyorum. Şurada çöpler var arkadaşlar. Çöpçüler toplayacak bunları. Belki şu araçlarda çöpçü ara aracı vardır arkadaşlar. Yokmuş. Hı. Ha, belki en altlardadır. Yok. Hiçbir yerde yok. Böyle bir şey arkadaşlar. Ne alsam bir araç alayım bari. İki saatte şunu yukarı çıkarmaya çalıştım. Şunu alacağım arkadaşlar. Yerine yumurta almasınız. Öf. Neyse arkadaşlar, o yumurtalı olmuş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. M Ç U videoyu sonlandırıyor. Arkadaşlar siz sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. M Ç U harikası. M Ç U dünyanın en harika şeyi. Neredeyse hatta hep harika. Tamam, şaka yaptım ya.